Türkiye kendi enerjisini üretmekte kararlı ve teknolojisini millileştiriyor. Bu adımlardan biri olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bir adım attı. Yerli ve milli çip tasarımı çözümlerinin geliştirilmesi amacıyla stratejik bir hamlede bulunuldu. Bakanlık entegre devre tasarımı çağrısı açtı. Türkiye üretim konusunda global krizin yaşandığı çip sektörüne yönelik böyle bir dönemde stratejik bir hamle yaptı. Türkiye'nin çip kapasitesinin artırılması, ekosistemin geliştirilmesi ve entegre devre tasarım kabiliyetinin ülke geneline yayılması hedefiyle yola çıkıldı. Rekabet öncesi işbirliği projeleri, entegre devre tasarımı projeleri çağrısı açtı. Çağrıya 31 Temmuz'a kadar başvuru yapılabilecek. Çağrı kapsamında ortaya çıkacak ürünü kullanacak en az bir kullanıcıyla çip tasarımı gerçekleştiren en az bir tasarımcı firma bir araya gelecek. Bu işbirliği sonucu ortaya çıkan ürün ve ticarileşme odaklı tasarım projeleri desteklenecek.
Bu tasarımını yaptığımız çipleri biz Türkiye'de üretebileceğiz. Çip üretmek kadar önemli, hatta belki de daha önemli olan bu çiplerin tasarımıyla ilgili de bir desteğimizi kamuoyuna ilan ettik. Önümüzdeki dönemde 5 kişiden daha az çip tasarımcısı çalıştıran firmalarımıza 600 milyon liralık bir destek vereceğiz.
Çağrıyla öncelikli olarak elektrik elektronik sanayisi, otomasyon ve dijital dönüşüm teknolojileri ve mobilite teknolojilerine yönelik projelere destek sağlanacak. Böylece bu alanlarda katma değer artırılacak ve fikri mülkiyet hakları Türkiye'ye ait çipler ürünlerde kullanılmaya başlanacak. Çağrıyla projede uygun bulunan destek kalemlerinin her biri için %50 oranında hibe verilecek. Hali hazırda yer alan destek kalemlerine ek olarak IP blokları lisans alımı, teknik eğitim ve danışmanlık hizmetleri alımı, prototip üretimi ve yazılım lisans ücretlerinin de bir kısmı karşılanacak.